Arkadaşlar, Hatice'nin Yemek kanalına hoş geldiniz. Bir destek de bizden olsun dedik. Bugünkü menümüzde sanayi usulü melemen var. Menemenimiz için kırmızı biber, yeşil biber, soğan, kabuğu soyulmuş domates, biraz yumurta, biraz da kıyma. Ve yemeğimizin yapılışına geçelim. Arkadaşlar, ilk önce birazcık tereyağı koyuyoruz tavamızın içine. O ne kadar koyacağınız o size bağlı olan bir şey. Ve tereyağımızı iyice eritiyoruz. Ve önceden soymuş olduğumuz soğanları yağımızla güzelce terbiye ediyoruz. Arkadaşlar, soğanlarımız biraz olduktan sonra önceden doğramış olduğumuz kırmızı biberi, arkasından yeşil biberi atıyoruz. Ve dirilikleri giderene kadar bir güzel pişiriyoruz. Pişirirken kapağını da kapatmayı unutmayalım. Arkadaşlar, biberlerimiz ve soğanımız iyice özlendikten sonra arkasına kendimiz belirlemiş olduğumuz kıymamızı ekliyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra kısık ateşte tenceremizin ağzını kapatıp güzelce pişiriyoruz. Her 2 dakikada bir kapağı açıp bu terbiye olayını güzelce yapıyoruz.
Arkadaşlar, kıymamıza bakıyoruz. Kıymamız da piştikten sonra önceden doğramış olduğumuz kabuğu soyulmuş domatesleri ilave ediyoruz. Ve iyice yediriyoruz. Yine kısık ateşte tavamızın ağzını kapatıp her 5 dakikada bir bakıp karıştırıyoruz. Menemenimize bakıyoruz. Domatesler iyice özlenmiş. Ve önceden kırmış olduğumuz ve çekmiş olduğumuz yumurtaları üstüne yavaşça ilave ediyoruz. Ve iyice pişmeden güzelce harmanlıyoruz. Evet, melemenimiz pişti. Ocağın altını kapatıyoruz. Arkadaşlar, melemenimiz hazır. Herkese afiyet olsun.